Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne videosu çekiyoruz? Salimcim söyler misin?
En çok ses çıkarırsan ölersin.
Şu anda Kuzey yok çünkü okulda Salim'le ikimiz çekeceğiz. İki tane ürün gelecek. Aynı ürünler olacak. Birini Salim açacak, birini ben açacağım. Tabii daha çok ürünlerimiz olacak. Onu hem açarken sesi en az çıkarmamız gerekiyor. Bir de onu yiyeceğiz. Daha evet, onu yedikten sonra da en az şekilde yememiz gerekiyor.
Isıracaksınız arkadaşlar. Ve ürünlerden hepsi de ses çıkaracak ürünler yani, öyle diyeyim.
Evet.
En yüksek sesi kaydedeceğiz.
Evet Ali, ödül neydi?
Ödül üç bin T L.
üç bin T L'yi ben almak
Güzel.
Ödülcük burada.
istiyorum.
Rakip de kolay arkadaşlar.
Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Göreceğiz videonun sonunda bence konuş.
Tamam, göreceğiz.
Büyük konuşma.
Ben ses çıkartıyorum kahvaltıda yemek yerken.
Ne alaka?
<laughs> Bir de biter.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Hoppa, ilk ben.
İlk sen başlıyorsun o zaman.
Evet, ilk ben başlıyorum.
Ben tutuyorum arkadaşlar. O zaman ilk ürünümüz gelsin.
Gelsin.
Evet. İlk ürünler cips.
Kıtır kıtır ediyor böyle.
Elif'i de uyuttum. <laughs> Şu anda sessiz ortam. Ciro da Kuzey'in odasında, hiç ses yok.
Harbi hiç ses yok ilk defa bir de.
Şimdi en böyle kısık sesi bir getirelim, hiç konuşmayalım.
Tamam, konuşmadan kaç arkadaşlar. otuz. Konuşmadan otuz. En az otuz. Öyle düşün bak.
Tamam, tamam.
Şimdi başla.
Daha başlamadım. Başlıyorum.
Konuşmayayım.
Ben bakıyorum. yedi yüz bir.
yedi yüz bir mi? yetmiş nokta bir baba.
Daha açmadım ya. Bir dakika, açılınca sayılır.
yetmiş bir gördü yani.
Baştan daha açılmadı bak, açılmadı.
Tamam hadi aç o zaman.
Açılınca sayılır değil, en yüksek sesi. Baş.
Başladı.
yetmiş bir yaptın en son. yetmiş bir nokta on.
yetmiş bir nokta bir.
Ya konuşmayın ama,
En yüksek. Tamam, açtı,
Açtı,
konuşursanız olur.
açtı.
açtılar mı?
Tamam.
Bitti.
dört nokta yirmi beş.
Yani kırk nokta yirmi beş.
kırk iki nokta beş bu. kırk dört nokta yüz.
kırk iki nokta beş. yetmiş bir nokta kaçtı?
kırk iki, yüz on toplam arkadaşlar. En yüksek yüz on.
Tamam, yüz on. Sıra Salim'de.
Doğru.
Dibine getirme o kadar.
Hayır öyleydi. Dur dur daha yetmişlerde sus.
Başlıyorum baba. Kaç en yüksek?
yetmiş beş.
yetmiş beş mi? Oha ya.
yetmiş beş gördü. Gördü. yetmiş beş gördü. kırk dokuz.
dört altmış altı. Yani.
kırk dokuzu gördüm ben burada.
kırk altı.
kırk dokuzu gördüm.
Tamam, gördüysen ben görmedim.
Bakabilirsiniz.
yüz yirmi dört.
Ben kazandım. İlk tur benim.
Tamam, ilk tur sende yapıyorum.
<laughs> Şimdi ikinci ürünler geliyor. Çikolatalarımız geldi.
Abo.
<laughs>
<laughs> İlk ben yapabilir miyim bunda?
Hayır, sırayla gidiyoruz.
Baba sen de bak bak.
bir sıfır ben öndeyim.
Bakıyorum ben bakıyorum. Tamam.
bir sıfır ben öndeyim.
Hazırım. Hmm.
Olmaz daha ben yapmam. Onu dersen senin sesini alır buradan. üç, iki, bir sıfırlanınca söyle, böyle yap.
Arkadaşlar açarken altmışı gördü. Vallahi billahi.
Tamam.
Ee, yerken de elli altı. Toplam yüz on altı.
Tamam. Zaten arkadaşlar da görüyor. Eğer haksızlık yaparsan söyle.
Arkadaşlar görüyorsunuz siz, elliyi gördü, altmış gördü.
Şimdi sen de gel.
Sıfırlanınca söyle.
Dur.
Elime yaklaştırma.
Hayır, sen de öyle yaptın.
kırk altı, altmış.
Tamam. Tamam ben yendim.
yüz altı.
<laughs> Ben yendim, seninki yüz on altıydı. Ne oldu? Ne oldu?
Eğer Salim haksızlık yaptıysan oradan göreceğiz.
Hayır arkadaşlar, siz de gördünüz. altmışa çıktı, geri indi.
Kaç kaç?
Pardon altmış iki idi senin. En son altmış iki elini vurdun ya, altmış iki.
kırk.
kırk kaç dedin? kırk altı.
altmış kırk altı. yüz sekiz.
yüz sekiz.
Aha ben yendim yine.
<laughs> Kaç kaç?
bir bir.
bir bir.
O zaman çok güzel ürün geliyor.
Şimdi diğer ürünler.
Oha.
Bu çok zor.
Bu acayip ses çıkarır.
İlk sen mi yine?
Evet, ilk ben.
<laughs> Tamam. Bak bakıyorum buradan. Dur sıfırlansın. altmış üç.
Tamam. Dur, alacağım şimdi.
Tamam. Alacaksın, onu da şey yapacağım.
Bak Salim, yalan söylersen görüyorlar oradan ha.
Yok ben yalan söyleme.
Evet yani o göster, ekrana doğru göster.
Yorumlara yazarlar.
Tamam. Alt, altmış üç ile elli yedi topla.
Dudağıma dokunduruyor ama.
yüz yirmi seninki. altmış küsüratını saymıyoruz arkadaşlar. altmış üç ile elli yedi yüz yirmi.
Vay, yalan söylüyorsa da söyleyin.
Yalan söylemiyorum ya.
Aa, bir de böyle yapıyorlar. Al bak. Al.
Arkadaşlar dikkatlice izleyin, bu sahtekar Salim'e ben güvenmiyorum.
Dur. Dur.
Ya dibime yaklaşma, senin o kadar yaklaşmıyorum.
Sen benim böyle ağzıma böyle yaptın.
Eğer yorumlarda çok abi şu saniyede yalan söylüyor derse paranı geri alırım.
Evet.
Ona göre dikkat et.
Ben adaletli şekilde yapıyorum. Dur.
sekiz yüz on, sekiz on dört.
sekiz, seksen üç.
Ay, sekiz on dört ya. Of, ben geldim.
sekiz, seksen üç ben gördüm. Ben gördüm seksen üç.
Tamam.
Tamam seksen üç, sen yüz yirmi idin.
Arkadaşlar hakem sizsiniz.
Kaçta açmam lazım? otuz yedide yemem lazım. E,
Dur.
daha yemem lazım, yemem şey.
Bitti bitti.
elli sekiz.
beş kırk dört.
elli sekiz.
Ben elli dört görüyorum, bu elli sekiz.
elli sekiz görürsün. elli sekiz.
Evet, kaybettin bu eli.
iki bir. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar.
O zaman içecekle devam edelim.
Ya.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim.
Oo.
Hadi bakalım.
Evet, kaç kaç?
iki bir önde.
iki bir.
iki bir önde.
Bunda
üç bir. Ödülü büyütüyorum. iki bin liraya indirdim.
Ha?
<laughs> Hayır, bak çocuk uyuyor.
iki bin lira eklesene beş bin olsun. beş bin.
Bağırma, çocuk kalkar.
beş bin.
Şimdi yine ilk benim.
Açacaksın.
Ödül sabittir kardeşim.
Kapağını açacaksın. Sen bakma, sen bakma, boş ver.
Yanlış yapıyorsun. Öyle çok ses çıkar.
yetmiş iki açılış sesi. Şimdi içme.
Seni göreceğiz.
Görürsün, bat diye açarım.
Tamam.
beş on dokuz. Sen de gel.
elli bir, yetmiş iki, elli bir daha. yüz yirmi üç.
Şimdi hadi bakalım sen.
Sodayı ben içebilirim.
Al. Bekle Ali'cim.
Çok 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 çok.
Ses yapma. Dur yanaş şöyle. Ha. Dur dur. Dur sıfırlansın. seksen üç. seksen üç.
Tam içerken elli yedi oldu ama.
Tamam sen de şimdi.
Sen yüz kaçsın?
seksen üç. Ben kaçtım?
yüz yirmilerde bir şey.
yüz yirmi küsür. Dur.
Dur bir yaklaştırma, o kadar içeceğim, ağzıma yer yok ya.
Dur. Ali. Aa, Ali. Öyle diyor ki yaklaştırma. Ne demek?
Yaklaşacak ne demek yok. Ses duyacak.
Ya ağzıma sokuyor mikrofonu ya.
Dur sıfırlayacak. Öyle bir şey olmaz. Şu tarafa al.
Bak çocuk kalkacak çocuk.
Sokmayacaksın. Ağzıma sokuyor.
Ali bu ne diyor biliyor musun?
Şşş, çocuk.
Uzaktan yap diyor.
Çocuk kalkacak.
Bana gelince böyle yapıyor.
Yakından yapacak.
Ağzıma sokuyor, ağzıma.
Tadı da
Sen
Babam ses çıkarıyor içerken, olmaz ki ya.
Tamam bir daha iç. Tamam bir daha iç. Dur. Ama bir dakika ben yetişemiyorum ki. Uzağa gidiyor. Kaçıyor böyle.
sen niye heyecanlanıyorsun ya?
Olmaz yani.
Tamam, alacağım üç bin Allah.
Ne demek benim hakkımı yiyorsunuz?
Oo.
<laughs> Ben sodayı neremle içeyim? Ağzıma dokunduruyor ya.
Benim de böyle dokundurdu. O, o sıra aldı.
Tamam hadi. O. <laughs>
Baba.
Sessiz ol.
Yiyeceğim şimdi.
A, sussana.
Dur.
Ya o.
Ali o zaman çekmeyeyim ya. Sen ne yapıyorsun? Oradan tık tık sesler çıkarıyorsun.
Tamam yapmayacağım bir daha, söz veriyorum.
Dur.
Ya.
Sıfırlansın bir dur.
Tamam.
Çok merak ediyorum kaç çıkacak sende.
Getir.
İçer gel. Ta buradan elli dokuz.
Oha. Ya.
yetmiş bir. yetmiş gülmeseydin.
Hayır.
Saatim öttü saat.
Saati öttü vallahi onu.
Aha yok saatim öttü, yok olmadı. Baştan. Dur. kırk dokuz.
dört otuz dokuz.
kırk dokuz.
Tamam ben yendim yine. <laughs>
Bağırma ya.
Kaç kaç?
yüz on üç. iki iki.
Aa, bilmiyorum, benim hakkımı yiyorlar.
iki iki. Hakkını hakkını yemiyoruz.
Tamam gelsin yeni balım.
Gelsin.
Evet.
Bunda açma yok, ısırma.
iki iki. Açma yok. Armudun iyisini kim yer?
Ayı.
Afiyet olsun canlar. Istırdığında beş on dört. O sayılıyor mu? beş on dört.
beş on dört ne oluyor? elli bir nokta dört.
Her neyse işte.
Sen böyle geldin, aynı bu şekilde duruyor. Evet böyleydi.
Aynen yakın duracak.
Dur.
Tamam armudu yiyeceğim.
Dur, dur.
Armut ağzıma sokma şunu.
Poğaça yanaklı Salim adam ol.
Şey mikrofonu yiyeyim mi?
Şş, hadi ya.
Arasına sokuyor ya ağzımın armutun arasına ya.
Ali gidiyor, kaçıyor, iyi o zaman kazandı. Hadi ay kazandı.
O zaman
Hocam.
Ay ne güzel.
patlatıyorum. Patlattım.
Allah Allah. Şey Paşaoğlu. Dur. Çek ağzını.
Hadi. Ben söylüyorum dört yetmiş bir.
elli sekiz sen konuştun, elli sekiz oldu. Yemedi ki daha.
Tamam hayır bak ağzında çeviriyor,
Allah Allah.
Senin de öyle yaptık.
ıstırdığında en çok ses çıktı bak. kırk yedi mi oluyor? dört, kırk yedi bir.
Evet.
Ben baktım.
Sana bir şey diyeyim mi? Benim üstüme oynamıyorsanız neyim?
Bak bir şey söyleyeceğim.
Tamam tamam tamam.
Istırdığından daha çok ses
Orada hemen şey yükselecek ya böyle yani kırk bir. Bitti. Ha. Ay kazandırdın oğlunu.
Istırdığından daha çok ses çıkan iki üç iki.
Ha.
Daha devam ediyoruz. Gel buraya.
Ha, kazandırdın.
Açması zor.
Ha ben şey valla sinir oldum ha gerçekten. Al ben normalde açacağım yani.
Ha.
Yok o kırk iki şey oldu böyle
Hadi yap bakalım Meral hocam.
Tamam videoyu izlersin, haksızlık var mı?
oldu. Ha görürsün zaten yazacaklar da merak etmeyin ikinizi de.
Arkadaşlar yazın.
Meral.
Ne Meral o gözler ne ya böyle.
üç bin lirayı duydu ya anne.
Ne demek ki birine
üç bin
<laughs>
haksızlıkla kazandın.
lira değil ki iki bin lira.
üç bin dedin ya bu.
Hadi.
Hadi.
yüz beş nokta bir.
Onun şerefine bir...
Sen böyle hareketler falan yapabilirsin başla diye. Bekle falan demene gerek yok.
Tamam. Ben şampanya patlatınca... Tamam sakin dur.
Ya adam orada bile ses yapıyor ya, böyle olur mu ya? Ya bilerek mi yapıyorsun benim bölümümde?
Tamam hadi.
Oğlunda niye yapmıyorsun?
Hadi Nesquik.
Allah Allah.
Nesquik.
Ben başla deyince başla.
Herkes evladım.
Başla deme bana, hareket yap orada.
Tamam yapacağım. Hadi.
Ha, ya ses yapmayacaksın.
Ha tamam.
Ya anlamıyor musun sen?
Tam göz kırptım şöyle.
Ya yok oynamayacağım ya.
Aldım doksan üç nokta sekiz.
Ben ses yapmadım ki.
Ya orada böyle böyle yapıyorum. Ben nasıl bunu açabilirim?
doksan üç nokta sekiz aldım.
Kardeşim ben ses yapmadım ki.
Ses yapma.
doksan üç nokta sekiz.
Hayır. Açtın mı? Yok. Bakma bana, bana bakma. Oradan hareketler yapıyor kaybedeyim diye.
Bakma bakma bakma. doksan üç.
Bismillah. Sıfırlandı mı?
Tamam dur. Başla.
Ya şaka. <laughs> Ya şaka gibi adam ya. Ya bak, bak böyle yapabilirsin.
Tamam hadi. Unuttum hadi.
Böyle.
Tamam hadi.
Hadi. Sen ne yapıyorsun?
Hadi koçu yanaklım hadi.
Ya geğiriyor ya yanımda.
<laughs> Girmesi ya, yalan söylüyor, hayal gör.
Aa sen iyi mızıtıyorsun ha. üç bin liraya ihtiyacın varsa verelim biz sana.
Ama geğiriyor yanımda. Böyle yapmış. Onun sesi de yükseltiyor.
Bu kadar ağlayacaksan sana üç bin lira verelim ya.
Bilerek de açmadım bak. Hadi baştan. <laughs> Ya o oradan giriyor. Bak vallahi sinirleneceğim ha.
Tamam tamam. Sakin.
Kaçı gördü?
Arenanın şeyini geçti desibel rekoru.
Nasıl?
altı seksen yedi.
Ha, altmış seksen.
altmış sekiz nokta yedi. Baba altı seksen yedi değil, altmış sekiz.
Hadi gel.
Arkadaşlar siz de dikkatli bakın ha.
Ya sus.
Uyanık olalım.
Sus.
Al, altmış on bir.
Şimdi kaç?
Aa yüz iki sayarım ben bunu.
altmış on bir. Kaç kaç şimdi oyun?
üç iki ben öndeyim.
Tamam.
Nasıl üç iki?
üç iki ben öndeyim şimdi.
Doğru. A, sen kazanırsan final yapacağız.
Ha, armudu bu kazandıydı değil mi?
Bu son ürün mü?
Eğer son ürün.
Aa! <laughs> Kapan.
Kapandı.
Şimdi toplamın kaç senin?
Dur.
yüz yirmi.
Abartma lan.
Evet altmış altmış.
Tamam.
Hadi.
yetmiş dokuz gördüm.
Evet. yetmiş
yetmiş dokuz on
Tamam yiyeceğim şimdi.
dokuz.
Ha?
Bekleyin, yemi açacağım, yiyeceğim şimdi.
Tamam hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi.
Kaç oluyor?
Gel.
yetmiş nokta
yetmiş dokuz.
yetmiş dokuz.
yetmiş nokta dokuz on.
Tamam.
yetmiş dokuzu gördü.
yetmiş bir diyelim. yetmiş bir diyelim. Yet- Abartma, ne yetmiş dokuzu?
Tamam yet
yetmiş dokuz gördü.
Ha doğru, yetmiş dokuz nokta on gördüm.
Tamam yetmiş seksenle kırk kırkın altında yaparsam yeniyorum.
kırkın altında yaparsın, nasıl iniyor?
Gel buraya.
Topla yüz on.
Ha.
Dur.
Hatta ellinin altında yaparsam.
Hayır dur.
Annem yüz mü yaptı da aynı? üç, iki, bir. Oo, ellileri gördü.
altmış dört.
Finale gidiyoruz.
Haha.
Finalin ismi...
Çığlık finali olsun.
Final çok güzel olacak. Evde bir şey yok ki bugün. <laughs>
Çığlık finali olsun.
Bence final nasıl biliyor musun? Sen bizi güldürmeye çalış. Sıra sıra.
Tamam, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bana.
Bir dakikada gülmezsem sayılmıyor.
Hayır, en yüksek sesli.
Evet sayılmıyor.
Abi gülmez ki, şöyle yapar. O zor, gülmez.
Hayır.
Öyle bir güldürme olmaz.
Bence güzel olur.
Konuşarak güldürürüm de mimikle güldüremem.
Bence konuşma sesimiz olsun herkesin.
Evet söylüyorum.
Diyeceğim. Dur.
Benim dediğim kelime olacak ama. Yemin et.
Oo, Galatasaray falan olursa demem.
Aga ya <laughs> düşürecektim var ya.
Hayatta demem.
Hadi.
Ya.
Şampiyon Galatasaray.
Yok ya.
Güzel bir kelime.
Ben YouTube'daki bütün abonelerimi çok seviyorum.
Anne bunu tek de söyleyemez. <laughs>
Fırlanacak. Sen de ses yapma.
Tamam. Bak açı bu kadar. Ha bu kadar. Oyunun aradaki mesafe şu kadar olacak. Ben seninkinde de aynı yapacağım. Oynatma.
Ben YouTube'daki bütün abonelerimi çok seviyorum.
sekiz doksan iki.
sekiz seksen dokuz nokta iki.
seksen.
Aynen. Ha. Aynen.
Kendi sesinle konuşacaksın ama.
Aynen. Böyle değil. Böyle, böyle değil. üç, iki, bir.
Ben YouTube'daki abone.
Oo, böyle mi konuşuyor normalde?
Öyle değil. Kendi, kendi konuşma.
Tamam tamam. Tamam.
Aa, ben nasıl konuşuyorsam öyle.
Ama çok yaklaştırıyor ben size.
Böyle işte konuşacaksın.
Yaklaştırmıyor, aynen. Biraz geri çek çok. Aynen.
Ben YouTube'daki abonelerimi çok seviyorum.
Salim kazandı. Al Salim.
İstediğine sor, abonelerine de sor, yorumlarda da sor. Geçti. Sen o seksen doksan iki, o sekiz on, seksen on iki yaptın.
Oh, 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 oh.
Yo, ben yorumu sadece sizlere bırakıyorum.
Konuş, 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 konuş.
Olduğu normal konuşmanı söyleyebilirdin yani.
Bağırıyor konuşuyor. Ben YouTube'daki abonelerimi çok
<laughs>
Evet.
şaşırdım ya.
Sen niye bağırıyorsun?
Bağırdı, <laughs> şaşırdım.
Ben bağırmadım ki, benim
Bağırma.
Bağırdı.
normal konuşmam böyle.
Tamam işte, kulağında sıkıntı var mı senin?
Hayır.
Ha, gerçekten mi?
Oo, laflar geldi.
Yo, ben yorumu size bırakmak istiyorum arkadaşlar. Gördünüz, benim hakkımı da yediler. Oradan bana hareketler yapıyor. Bu da buradan böyle paraları falan sayıyor. Ben sizin adaletinize güveniyorum arkadaşlar. Yorumları ben okuyacağım hepsini tek tek.
<laughs> Nasıl düştü?
Göreceksiniz. Oradan bana hareketler yapıyor.
Nasıl düştü öyle?
Yap yap sen. Yap yap.
Öyle yapışıp buraya bakmak zor.
Ha. Yap sen.
Para vereceğim zannetti.
Ben hiç hiç şey yapmıyorum. Ben abonelerimize bırakıyorum.
Al sana da kıyamadım, şu parayı da sana
Hayır, izle verir
Abartma, o para daha çok.
vereyim.
misiniz siz?
Pışık.
Ha, pışık göreceğiz.
O kadar param var, niye madem ödül almıyorsun?
Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Çok.
Arkadaşlar Küçük Bey T V'ye de abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Mutlu kalın.